Deniz, biz ne yapıyoruz anneciğim?
Biz kıt kıt diyoruz. Ve bak. Böyle.
Tamam, hadi bakalım yap o zaman. Aferin sana. Şöyle yap. Makası oraya sok. Sok anneciğim makası oradan. Evet, yukarı kadar kes bakalım. Kes yukarı kadar. Buradan devam edeceksin. Hayır, oradan değil. O elini alma. Bu elini al. Hayır, o elini değil. Bu elini al. Buradan devam et. Oradan değil. Buradan devam edeceksin. Bak buradan, buradaki çizgiden devam edeceksin. Tamam mı? Kes bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Çok güzel yapıyorsun. Aferin, kes bakalım. Kes kes kes. Olmadı. Ha, kes. Aferin oğluma. Buraya gel. Makası buraya getir. Ha, buraya mı kesin? Hadi buraya kes. Heh, çizgiden kes ama. Çizgiyi kes, tamam mı?
Hı.
Kesiyor musun çizgiyi?
Evet.
Bak buradaki çizgiyi kesmen gerekiyor. Hadi bakalım. Olmadı mı? Hadi. Elini kesersin. Elini çek oradan. Elini çek. Bak bu kağıdı eline tut. Burayı tut kağıdı. Heh. Heh. Tamam. Kes bakalım. Buradan bak. Buraya getir makası. Evet. Evet. Aferin sana. Aferin sana. Hadi kes. Hadi bay bay de be.
Hadi bay bay.
Biz makasla karton kesmeye devam ediyoruz. Bay bay der misin? Makası bırak.
Bye.
Bay bay de.
Bay bay.